Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. Dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
Tips TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 24 Mayıs Pazartesi'nin analizlerini yapacağım size. Arkadaşlar bugün İskandinavya'ya açılıyoruz. Artık liglerimizi bitirdik. Yani rotamız belli. İskandinavya'ya açıyoruz artık. Vikinglerin yanına doğru gidiyoruz. Ama Vikinglere açılmadan önce, analizleri yapmadan önce kısa bir şeyden bahsedeceğim size. Biliyorsunuz şu 4 gündür, 5 gündür, yani aslında YouTube'u açalı her gün tutturuyoruz da özellikle şu 4-5 gündür hani izleyici sayımız çok arttığı için bu günlerden bahsediyorum. Çok güzel rakamlar tutturmaya başladık arkadaşlar. Mesela Perşembe günü 9 tane bahis vermiştim. 8'i geldi. Ondan sonra Cuma günü 9 tane vermiştim. 9'u geldi. Cumartesi ve pazar 15'er tane bahis geldi. Ben size 20'şer tane bahis vermiştim. Bunlardan 15'er tane geldi. Yani çok güzel rakamlarla ilerliyoruz arkadaşlar. Umarım hep bu şekilde wonlayarak gideriz. Yani ben size hep söylüyorum, bunları kombin şeklinde yapın. Hatta ben size önerilen, kendimin önereceği kombinleri de yapıyorum. Bunlar da gidiyor. Mesela dün Almanya'dan kombin vermiştim, geldi. İngiltere'den kombin vermiştim, geldi. Dün sadece bir Fransa sağ olsun bizi yatırdı. Onun dışında çok güzel ilerledik açıkçası arkadaşlar. Umarım hep bu şekilde ilerleriz. Ben hemen ekran kaydını başlatayım. Yavaş yavaş, fazla da lafı uzatmadan, çünkü bültenimiz bugün kısıtlı. Yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. İlk olarak size Vejle'den bahsedeceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar, Vejle'de ben size sürekli Vejle oynayın, Vejle oynayın. Yani KG var, KG var, 2.5 üst şeklinde yönelebilirsiniz diye sürekli Vejle'yi oynatıyorum arkadaşlar. Artık Vejle'nin kazanma vakti geldi bence. Neden diye soracak olursanız şu an karşısında şu ekranı açayım. Biliyorsunuz bu şu an düşme liginde, düşme playoff'ları oynuyor. Düşme ligi oynanıyor Danimarka'da. Bu yüzden hani karşısındaki takımın hiçbir galibiyeti yok şu ana kadar. Gerçekten çok kötü ilerliyorlar ve düşme liginin en fazla gol yiyen takımlarından bir tanesi. Vejle ise hep son anlara kadar böyle götürüyor maçı ama son anlarda hep yiyor ve hani ya berabere kalıyor, yeniliyor. Bu şekilde bitiriyor maçları. Hani artık Vejle bence bu üstündeki şanssızlığı yenecektir diye düşünüyorum ben açıkçası. Hani bu kadar fazla gol yiyen bir takıma karşı da sıkıntı çekmeden gol atacaktır, kazanacaktır diye düşünüyorum. Hani baktığınızda maç sonucu 1'in 1.90 oranı var açıkçası arkadaşlar. Bu şekilde bir deneme yapabilirsiniz. Eğer maç sonucu 1'e fazla güvenmiyorsanız, 1.90 bize yedirir mi lan bu oranı falan diyorsanız, hani gene 2.5 üst tercihine yönelebilirsiniz. Hani Vejle'ye baktığımda gerçekten gol atma istatistikleri çok güzel bir takım. Şu şekilde ben size göstereyim tekrardan.
Bakın arkadaşlar 2'ye 1, 2-2, yani 4-2, 3-3 gibi hani çok böyle fantastik rakamları var. Hani bu karşılaşmada da çok fazla gol yiyen takıma karşı gene gol atacaktır Vejle. Hani bu şekilde bir 2.5 üst tercihine de yönelebilirsiniz arkadaşlar. Ama benim gönlüm maç sonucu birden yana. Yani birazcık da duygusal bir bağ kurdum açıkçası Vejle ile. Yani yenmesini istiyorum açıkçası. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra rotamızı birazcık İsviçre'ye doğru çevirelim. Biliyorsunuz kupa finali var arkadaşlar. SC Gallen'la Luzern yapıyor bu karşılaşmayı. Şimdi arkadaşlar kupa finali olduğu için bence hani lig karşılaşmalarına göre birazcık daha farklı bir karşılaşma bizi bekliyor diye düşünüyorum ben. Ama ben size Luzern'i göstereyim arkadaşlar. İşin içinde Luzern olunca bende bir soru işareti oluşuyor. Neden diye soracak olursanız Luzern arkadaşlar bu İsviçre Ligi'nin yani en çılgın takımlarından bir tanesi. Baktığınızda 5. olmasına rağmen neredeyse Young Boys kadar golü var. Ama baktığınızda 5. olmasına rağmen Vaduz yani sonuncu takım kadar da gol yemişliği var. Yani çılgın bir takım. Gerçekten atıyor da yiyor da. SC Gallen ise birazcık daha oturaklı bir takım ona rağmen. Hani attıkları o kadar fazla değil. 45 tane golü var. Yedikleri de o kadar fazla değil. 48 tane golü var. Ama kupa finali olduğu için arkadaşlar bu kupayı isteyeceklerdir. Yani SC Gallen de kesinlikle isteyecektir bu kupayı. Bu yüzden arkadaşlar yani böyle bir Luzern'e karşı illa bir gol bulmalısınız. Gerçekten gol atmalısınız. Bu yüzden SC Gallen'in gol atacağını ben düşünüyorum açıkçası. Luzern de SC Gallen'e sallayacaktır. Yani gördüğünüz Young Boys kadar neredeyse golü var bu takımın. Bu şekilde ben KG vardan gollü bir karşılaşma bekliyorum açıkçası. KG var'a yönelebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında Brøndby maçından bahsedeceğim. Nordsjælland maçından bahsedeceğim. Brøndby Nordsjælland. Ben arkadaşlar bu karşılaşma için ilk önce size canlı puan durumunu göstereyim. Brøndby en son kimi yenmişti? Kopenhag'ı mı yenmişti? Hemen bir bakalım. Unuttum kimi yendiğini. Yok, Aarhus'u yenmişti. Kırmızı kart yemesine rağmen çok güzel bir karşılaşma çıkartmıştı, hatırlarım. Arkadaşlar Brøndby gerçekten kaliteli takımlardan bir tanesi bu şampiyonluk grubunun. Zaten şu an lider konumda götürüyor. Yani ben Midtjylland'ı iyi götürecek diye beklerken bir anda Brøndby patladı bu şampiyonluk şeylerinde, liginde ve gayet güzel de ilerliyor. Şu an karşısında Nordsjælland var. Hani Nordsjælland'a baktığımızda da hani konumuna göre biraz daha fazla gol atabilen bir takım. Hani 51 golü var ama baktığınızda hani ligin en fazla gol yiyen takımlardan da bir tanesi. Kopenhag'dan sonra 49 golle çok fazla gol yemiş bir takım açıkçası arkadaşlar. Brøndby atıyor. Gerçekten güzel goller atabiliyor. 56 tane golü var.
Nordsjælland da fazla gol yediği için bence bu hani atabiliyor da Nordsjælland. 2.5 üste gideceğini düşünüyorum ben bu maçın. 2.5 üst şeklinde bu maçı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bence en mantıklı tercih. Daha sonra <laughs> sevdiğim bir karşılaşma geliyor. Randers Kopenhag arkadaşlar. Kopenhag'ın ben karşılaşmalarına bayılıyorum ya, müthiş bir takım. Neden diye soracak olursan seyir zevki var abi. Yani aç izle, sıkılmazsın. Çünkü çok fazla gol oluyor. Bazen oluyor 7 tane, bazen oluyor 5 tane. Yani 3'ün altına düştüğünü görmedim ben açıkçası. Bu yüzden gidin abi 2.5 üstü yapıştırın yani. Kopenhag 2.5 üst bankodur ya. Yani bir de karşısında Randers var. Şu an Randers gelenden geçenden 2 yiyor, 3 yiyor. Karşısında Kopenhag varken yani Randers'ın ben herhangi bir varlık gösterebileceğini düşünmüyorum. Hani şu şekilde ben size üstün oranını göstereyim. 1.30 oranı var. 2.5 üstün 1.30 oranı var. Güzel bence. Hani denenir bu şekilde. Bunun yanında arkadaşlar ben size maç ilk yarı sonucu 0.5 üstü de düşünüyorum. Konuşamadım. İlk yarı 0.5 üstü bu maç için denenir. Yani Kopenhag'ın karşılaşmalarında genelde ilk yarıda çok fazla gol oluyor. Hani 1.5 üste denenir. Ama banko tercihler için ilk yarı 0.5 üstü ben açıkçası kasa katlama kuponumu alacağım. Sizi bilmiyorum ama ben bu şekilde Kopenhag'a çok güveniyorum. Siz de bence alabilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üstü kasa katlama yani banko kuponlarına normal 1.30 oranlı yani 2.5 üstü de farklı kombinlerde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra hemen şu şekilde gelelim. Arkadaşlar Elfsborg Norrköping maçından bahsedeceğim. Elfsborg o da sevdiğim bir takım. Neden diye soracak olursanız yeniliyor ama hani gol atmasını becerebilen bir takım. Hemen şu şekilde ben size karşılaşmalarını göstereyim. Bakın Malmö yenilmişti en son, bir tane salladı. 3-2 Halmstad'a yenildi. 2 tane salladı. Kalmar'la 2-2 berabere kaldı. Sallayabiliyor hani gerçekten bu takım güzel güzel sallıyor. Baktığınızda zaten lig genelinde sadece 2 maçta gol atamamış. Bunun dışında gayet güzel karşılaşmaları var. Ama karşısına baktığınızda Norrköping de gayet golcü kimliğiyle hem gol atma hem de gol yeme istatistikleriyle çok ön plana çıkan bir takım. Hemen şu şekilde göstereyim ben size. 2-1 Ensen Vargor Boys'tan, ondan sonra 1-1 berabere kaldı. 2 tane salladı, 3 tane salladı. Bakarsanız lig genelinde bunların da sadece 2 karşılaşmada, 2 miydi? Bakayım hemen. Yok, sadece bir karşılaşmada gol atamadığını görebilirsiniz. Yani bunlar da gol atabiliyor arkadaşlar. Yani baktığınızda iki takım da gol atma istatistikleri olan şeyler, takımlar. O aman aman böyle 3 tane 4 tane atan bir takım değil ama maç başına bir tane golle en azından hani ligi götürüyorlar şu an bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde bir karşılaşma çıkacağını düşünüyorum. Zaten iki takım da birbirine çok yakın. Hani KG var, bence en mantıklı tercih olarak gözüküyor. Bu şekilde deneyebilirsiniz açıkçası.
Ondan sonra arkadaşlar <laughs> biliyorsunuz Malmö benim vazgeçilmezim. Her zaman size verdiğim Malmö. Bugün gene güzel bir karşılaşmaya çıkıyor. Malmö şu an 16 golle İsveç'te lider. Yani lider derken gol atma istatistiği bakımından lider. Ama baktığınızda 7'ye 12 golle de yani zirveye yakışmayacak bir gol yeme istatistiği var. Örebro'ya baktığımızda da arkadaşlar 14 tane gol yemiş toplamda. Ve hani 15. sırada şu an duruyor böyle. Yani bir şey yaptığı yok ama takımın sıkıntısı gol atamıyor. Gol atamadığı için arkadaşlar açıkçası ben Malmö'yü bu karşılaşmada birazcık daha üstün görüyorum. Hani Malmö'nün daha önceden şey yapıyordum. 2.5 üst ya da hani böyle şeyler falan denenir diye düşünüyorum ama Örebro'ya baktığımızda gol atabilen bir takım değil açıkçası. Skora katkısı olmayacak. E, gol yeme istatistiği de o kadar fazla değil ama maç kazanamıyorlar. Hani iki tane yiyorlar ya da bir tane yiyorlar, maçı kaybediyorlar. Bu şekilde kaybediyorlar. Malmö yani ben 2-0 bir skorla artık hani üst oynayanları sevindirmeyeceğini ve hani KG var oynayanları sevindirmeyeceğini düşünüyorum. Hani bu şekilde Malmö artık maç sonucu 2'den ben bir Malmö tarafına gideceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir deneme yapabilirsiniz. Hani banko kuponlarda çifte şansa yönelebilirsiniz. 1.05 oranı var. Şeyle de Kopenhag maçıyla da bunu kombinleyebilirsiniz. 0.5 üstü kombinleyerek bu şekilde bir banko tercih yaratabilirsiniz. Bir kasa katlama yaratabilirsiniz. Hemen maç kolyeye gelelim tekrardan. Rosenborg Molde maçından bahsedeceğim. Hemen kısaca şu özet geçeyim size arkadaşlar. Burada Norveç Ligi'nde şu an Rosenborg ve Molde ligi ikisi götürüyor, yani birinci ve ikinci şekilde götürüyorlar. İkisi de birbirine çok yakın takımlar. Baktığınızda yakın takımlar ve hani oynayış bakımından da birbirine yakın takımlar. İki takım da golcü kimliğiyle hep ön plana çıkıyor. Gerçekten güzel goller atabiliyorlar. Yani baktığınızda ligde golsüz geçirdikleri maçları yok açıkçası. Yani bu yüzden iki takım da ben açıkçası birbirine gol atacağını düşünüyorum ve KG var mı tercihi en mantıklı tercih olarak görüyorum. Yani bu Rosenborg Molde maçını KG var oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani kombin şeklinde soracak olursanız ben açıkçası bir kombine, yani ikili bir kombin yapacak olursam kesinlikle ve kesinlikle Kopenhag maçına 2.5 üst ve Luzern maçına KG varı alırım. İkili kombin bu şekilde yaparım. Hani üçlü olarak da düşünürseniz arkadaşlar bir de bu Molde maçına bir KG var şeklinde üçlü hani kupon bu şekilde oluşturabilirim. Hani bunun dışında Malmö'yü falan da alınabilir ama hani Bilmiyorum ya, ben bu seferlik açıkçası Malmö'yü kuponuma koymak istemiyorum ama Malmö tercihine ben güveniyorum, bu şekilde kullanabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar Leganes maçından bahsedeceğim. Biliyorsunuz İspanya'da da artık son maçlar. Hemen Leganes'in durumunu göstereyim size. Yani şu an sıkıntılı bir süreç şey için, playofflar için, yükselme playoffları için. 4 tane takımın, 3 tane takımın puanı eşit ve onun altına gelen 2 takım da puanı eşit. Yani 64 puanlı 2 takım var, 67 puanlı 3 takım var. Bu yüzden kesinlikle hata yapmaması gerekiyor Leganes'in. Son karşılaşmalarına baktığımızda Leganes fena gitmeyen bir istatistikleri var açıkçası. Güzel gidiyorlar. Ve karşılarında yani şu an vasat bir takım olan şey var. O kadar vasat demiyorum ama kötü ilerleyen Malaga var. Yani bu maçta açıkçası kötü giden Malaga'ya karşı ben Leganes'in kesinlikle bir 3 puanı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1.40'dan bu şekilde deneyebilirsiniz kuponlarınızda. Açıkçası hani ideal ikili, üçlü kombinlerinde ben bu şeyi maçı almam. Ama böyle büyük bir hani kupon yapmak istiyorsanız güzel bir maç olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz, analizlerimi beğendiyseniz lütfen like butonuna basın, abone olun ve yorum atmayı unutmayın. Gerçekten seviliyorsunuz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.